Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dünya etkinliği olan balık tutma görevimizden ben görüyorsunuz şöyle birazcık yaptım. Dünya etkinliği kapsamına girdim aslında. Şuradan bir saniye, şuradan gö- göstermek istediğim yeri gösteremedim. Evet, buradan göstermem gerekiyor. O burası tamamlanmış aslında. Bugün içerisinde bana hemen şuradan göstereyim. Buraya böyle bir hediye paketi geldi ve on tane elmas gönderdiler. Yani dünya etkinliği kapsamına girdiğim için, yani şu işaret kazığının, kazığının orada bulunan dünya etkinliği kapsamına girdiğim için, yani şundan öncesinde kalmış olsaydım muhtemelen gelmeyecekti ama buna girdiğim için sonuna kadar tamamlamamış olmama rağmen yine de büyük ödülden, yani on tane elmastan yararlanmış oldum ve geldi bana. Etkinlik tabii ki bitmedi daha. Bir gün on saati daha varmış. Ben şu an e, gece saat bir, tarih, tarihi tam hatırlamıyorum ama gece saat bir. Daha bir gün on saat var yani. E, muhtemelen videoyu yayınladıktan sonra bir gün daha muhtemelen vakti olacaktır diye düşünüyorum. Bir yirmi dört saatlik daha zaman dilimi olacaktır. Ben hemen şuradan bir güçlendiricim var benim şöyle. Bunu kullanmak için böyle çok e, bir alan bulamamıştım. Ama bunu böyle görev hem görev alıp hem de böyle bir etkinlikte kullanmak çok yararlı olacak diye düşünüyorum. Böyle bir güçlendiriciniz elinizde varsa, nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız bu güçlendirici bu etkinlikte kullanmak için ve ekstra yanında da görev almak için müthiş bir şey. Benim şu an görevim yok. Ben şuradan bir görev bakacağım. Görev bulmakta birazcık zorlanıyoruz çünkü bingo derbisi birazcık zorlaştırdı. Bu haftanın bingo derbisi vardı. Şu görev ve şu görev şu an çok fazla gelmediği için bitiremedik. Mesela bu ikisi çok fazla geldi, bitirdik. Şu çok fazla geldi, bitti. Bundan bir tane yapılmış arkadaşlarımız tarafından. Şu görevler alınmışlar. Alındığı için mavi çerçeveli gözüküyorlar. yedide yedi veya sekizde sekiz olduğunda böyle tamamen masmavi oluyorlar. E, bu da böyle bingoda özel bir derbi olduğu için bu şekilde oluyor. Aslında bu çok uzun zamandır gelmiyordu. Ben çok eskiden beri oynadığım için bu şeyi, bununla ilgili de böyle kısa bilgi vermiş oldum. Çiçek derbisi var, bingo derbisi var, böyle tavşan derbisi, sakin tavşan derbisi böyle geliyor. Normal derbi geliyor. E, güç derbisi, işte zorluk derecesi yüksek olan, görev sayısı fazla olan bir derbi. Böyle çeşit çeşit aslında derbiler var. Bunları normalde ben daha önceden takip ediyordum böyle. Her ay işte haftanın ilk hafta mesela bu derbi geldiyse bir hafta sonra bu gelecek, bir hafta sonra bu gelecek, bir hafta sonra bu gelecek diye bunu az çok tahmin edebiliyordum şu an. Ama uzun zamandır böyle karışık geliyor ve bingo derbisini gerçekten video çekmeye başladığımdan beri aradan kaç ay geçti? Yaklaşık üç dört ay falan geçti ama hala da ilk defa görüyorum geldiğini. Neredeyse unutulmuş bir derbi türüydü ve çoğu arkadaşımız bunu bilmiyorlar. Hani nasıl oynanılıyor olduğunu. Yani burada yapmamız gereken hedeflerden birisi mesela şu sırayı yedide yedi yapabilmek. yedide yedi yaptığımızda bu görevi tamamlamış ve bingo olmuş oluyor. Şuradan ekstra bir görev sırası açmış oluyoruz. Biz şu an derbide ikinci sıradayız mahalle olarak. Çok iyi ilerliyoruz. Arkadaşlarımız görevlerini gerçekten çok güzel yapıyorlar, tamamlıyorlar. Şu, şimdiden bitirmiş olanlar bile var. Bu çok müthiş bir şey.
Gerçekten hepsine de buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben buradan şunu alacağım. Bingo bizim aslında yaptığımız bingo sırası şu yumurta ve bunun olduğu sıra. Ama ben ekstra olarak şunu alacağım. Çünkü üç yüz yirmi puanlık ve puan kazandırsın istiyorum hem. Hem de o diğer görevler gelmiyorlar gerçekten arkadaşlar. Yani şu yün zaten çok uzun sürüyor. Yumurta toplama görevi de iki kere gelmiş. İkisini de arkadaşlarımız sağ olsunlar almışlar ve yapmışlar. Yün toplama görevini ben aldım, yapıyorum ama bitmedi yani. Çok uzun <laughs> sürüyor. Neyse, bu videomuzun amacı bu değildi. Hemen ben şuradan bir tane şu görevi alacağım ve bunu yapacağım. Bakalım yüz on kilo diyor. Biz buradaki güçlendiricimizi açarak bakalım bütün alanlarımızda da böyle hepsinde birlikte şey yapınca ne kadar etkili olacak bunu göreceğiz. Şuradaki hemen yemlerimizi alalım. Yeni yemler üretimini de böyle başlatalım. Tamam, bizim şu an burada açılı olan alanımız kaç tane? üç, altı, yedi tane falan herhalde diye tahmin ediyorum. Evet, iki, dört, altı, aynen. Neyse, hemen şuradan başlayacağım. Bakalım kaç tane tutabileceğiz. Bu derbin şey, bu özelliği, e, balık etkinliklerinin özelliklerinde şöyle bir şey var. Bazı alanlarda mesela farklı balıklar çıkabiliyorlar. Bu balıkçılık kitabından e, göstereyim ben şimdi hemen size. Bakın görüyor musunuz? dört buçuk kiloya yakın balık tutmuş oldum şu an. Bir saniye, hemen buradan göstereceğim. Burada mesela bazı balıklar var. Şöyle üzerinde etiketleri bulunuyor. Ve üstünde yazıyor. Özellikle diyor ki şu mesela bu balığı sadece balık etkinliklerinde tutabilirsin diyor. Onun için bu tür balıkları yakalayabilmek için bu tür etkinlikleri güzel değerlendirmek gerekiyor. Daha ağır balıkları yakalayıp şuradaki kalan mesela iki tane açık görünüyor ya, bir bronz bir gümüş böyle açık gözüküyor. Buradaki diğer iki yem şey iki balık kilosunu da yakalayabilmek için mesela en yüksek on iki, on iki buçuk kiloya yakın, on iki kilo iki yüz gram mesela tutmuşum balık. Ama bunun daha fazla daha büyüğü de tutulabiliyor demek. Mesela şurada bu açık değil. Bu da ama balık etkinliklerinde açılıyormuş. Bunu çıkartabiliriz belki. Bu, bu, bunlar mesela hepsi balık etkinliklerinde açılıyor ve bunları değerlendirmek için de çok iyi bir fırsat. Yani diyelim ki şunlar benim tamamlanmış. Bunlar tamamlanmamış olsun mesela. Mesela somonda şurada açılmamış iki tane daha balık alanı var. Mesela kilo hesabı var. Bu ikisini de açabilmek için benim mesela bu tür etkinlikleri değerlendirmem iyi olabilir. Burada iki tane açılmamış var. Bunları da siz de değerlendirirseniz müthiş olur, şahane olur. Güzel olur yani. Ee, ekstradan bir elmas, iki elmas, üç elmas kazanmış oluyoruz. Bu da hiç ummadık zamanda geldiği için bence çok güzel oluyor. <laughs> Ben çok e, seviyorum yani buradan çıkan herhangi bir elmas hediye falan. İyi oluyor yani. Ekranımızdan gider misin? Heh.
Hemen şuraya bakıyorum. Şu an dokuz kilo bir gram tutmuşuz balık. Bakalım bunu nasıl tamamlayacağız? yüz on kilo tutmamız gerekiyor bizim. Yani çok zorlanacağımızı zannetmiyorum. Hemen balık e, avlanma noktaları bildirimi geldiği gibi gelip hemen onu tekrar tutmam gerekecek. Bunu da yaparız diye düşünüyorum. Yaparım diye düşünüyorum. En azından kendime güveniyorum. Hemen şuradan bir tane daha tutuyorum. Buradaki hesabımda aslında çok fazla böyle e, elmaslık, elmasla açılabilecek bir balığım çok fazla kalmamış. Balıkçılık kitabımda da gördüğünüz gibi çoğunu açmışım. Yani böyle tuttuğum için sürekli elmas alma şeyini almışım yani. Burada mesela bak şu yeni geldi sanırım. Yeşil ay balığı. Hemen bakayım. Sanki bir yenilik gördüm. Bakalım yeşil ay balığı. Büyük ay balığı. Hemen şuradan yeşili, yeşil ay balığı görmek istiyorum. Yeni, yeni gelmediyse de yanlış görmüş olacağım. Aa bak yeni gelmiş. Bakın doğru hatırlıyorum. dört tane elmas verdi. Yani bu gerçekten şahane bir etkinlik oluyor bence. yüz yetmiş iki tane elmasım oldu. Bunlarla kutu önlerini açabileceğim. Makinelerimde kutular açabiliyor olacağım. Diğer hesaplarımda aslında böyle şeyle, e, oltayla çok fazla balık tutamadığım için diğerlerinde böyle sürekli oltayla tuttuğumda, şu an mesela etkinlik olduğu için tutacağım birazdan sizinle birlikte. Aa, etkinlik amacına ulaşıldı diye bir tane şey verdi. dört kilo sekiz yüz gram bir balık tuttuk. Mavi benekli ay balığı. Bu önceden varmış sanırım. Hemen buradan farklı renk balık şey yemi kullanalım. Bu yemleri de farklı farklı kullandığımızda tabii ki daha farklı şeyler veriyor. Her zaman kırmızı yem üretirsek, bu kırmızı yemle tabii ki gelen bazı balıklar var ama genelde hep aynı şeyler gelir. Farklı farklı kullandığımızda daha farklı balıklar elde edebiliriz. Balıklar tutabiliriz. Kiloları fazla olabilir. Sadece fileto olarak baktığımızda, yani balık eti olarak baktığımızda hepsi aynı et veriyor. Birer tane birer tane veriyor. Vay! İnanamıyorum. on altı kilo. Çok iyi. Hiç beklemiyordum bunu. Hiç beklemiyordum. Uf. Bakın işte yani etkinlikte gelebilecek bir şeymiş yani. Dev barbus. Çok iyi. Göz kırpıyor ya. Allah'ım çok tatlı. Hiç beklemiyordum bu kadar büyük bir balık tutacağımızı. Bayağı büyük. Yani işte böyle renkli balık yemleri kullanmak her zaman faydalı. Şimdi altın yem kullanacağım. Bakalım kaç kiloluk bir balık gelecek. Hemen çok merak ediyorum şu an. Az önceki çok iyiydi. Çok iyiydi gerçekten. Yani benim için rekor herhalde. <gasps> Ha, klasik yeşilay balığı her zaman geliyor zaten bence yani. Çok sık karşılaşıyoruz onunla. Ee, şu an burada hangi yemden kullansam? Şu an içimden mor kullanma geliyor. Az önce mor yemle o büyük balık geldiği için. Acayip büyüktü ya. Uf, çok iyiydi. Hiç bu kadar büyük balık beklemiyordum. <laughs> Ay, gece gece bana da iyi oldu böyle.
Hadi. Ya gelsene yavrucuğum. Gel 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 bu tarafa gel, bu tarafa. Bak bu tarafa. Dur, şöyle yapınca mı oluyor pratiği? Bunun nedir pratiği ya? Şöyle yapınca mı mesela? Heh, gel. Kaçma. <laughs> Ya kaçırdım. Bir daha deniyorum. Bir daha deniyorum. Yakalamam lazım buradan bir balık. Bu balık bölgeleriyle alakalı ipuçları falan var böyle Instagram'da görüyorum. Reklam değil bu arada. Ee, Instagram'da görüyorum. İşte bölgenin şu sağ köşesine balığı şey yem atarsan şu gelir bu gelir falan. Çok tırt şeyler, hiçbiri tutmuyor yani bence. Ben denedim, hiçbiri olmadı. Şu an sanırım bütün bölgelerimizden avladık. Şu an toplam kırk yedi kilo kırk yedi kilo sekiz yüz gram balık avladık. Bizim yüz on kilo toplamamız lazım. Hemen şuradan şöyle bir balıkçılık kitabımızdan şöyle bir bakalım. Bunlar arada bir böyle pıt pıt oynuyorlar. Oynadığı olduğu zamanlarda mesela bakalım var mı hiç? Yok sanırım. Böyle üstlerine tıkladığımızda bazen elmas veriyorlar. Bazen fark etmiyoruz. Mesela az öncekinde yeni diye böyle bir etiketi vardı. Şu an göremedim. Öyle bir etiketli değil de. Oy, bu neydi ya? on altı kilo. Yuh, çok iyi ya. Çok iyi. Aslında bakın burada da tutmuşum ama on bir kilo tutmuşum ikisinde de, yani on bir kilo. Birinde yüz seksen bir gram, birinde yüz doksan dokuz gram. iki yüz gram diyebiliriz ona. Burada mesela Nil levreği. Bunu on bir kilo üç yüz kırk üç gram. Bunun en büyüğü acaba kaç gram geliyor? Kaç kilo geliyor yani? Bununki de öyle bir şey geliyordur. Bakın bu on altı kilo kırk beş gram. Bunlar da kesin öyle büyük, e, bayağı iyi geliyor demek ki. Bu ne acaba? Bu bölgesi farklı diye sanırım bunları açamıyordum. Çünkü bunlarda farklı bir şeyler var. Mesela bunların hangi yem olduğu gözüküyor ama hangi renk yemle olduğu ama işte şeyi gözükmüyor. Şu alan, alanlarımı da açarsam çok daha iyi böyle balıklar yakalayabilirim. Yani her balık buralardan çıkmayabilir. Bazıları çıkıyor, bazıları çıkmıyor ya. O çıkmayanlar işte bu diğer bölgeleri açtığımda aslında çıkacak olan balıklar diye tahmin ediyorum ben. Çünkü her, yani açık olan bölgelerden hepsi çıkmaz. Şimdi buradan çıkalım. Biz diğer hesaplarımızın balık bölgelerine bakalım. Şuradan evet bunu toplayalım. Böyle geçelim. Bu hesabımın işte çok fazla buradan, e, şeyle balık tutmuyorum. Şurada hop. Süper. Bu hesabıma hiç girmemişim bugün. Hemen şuradan çarkıfeleğimizi çevirelim. Sonra balığımızı tutalım. Ay az önceki balık çok iyiydi ya. <laughs> Aklım hala balıkta. <laughs> O kadar büyüktü ki. Hmm, çok iyiydi ya. Hemen buradan. Burada genelde böyle ağ atıyorum ve iki tane alanım açık sadece. Onun için burada tuttuğumdan herhangi bir şeyle tutsam bile buradan şey gelecektir diye düşünüyorum. Elmas. Bakalım burada zaten dünya etkinliğine hiç katılamamışım. beş kilo bir de tutsam hemen şu an ödül kazanıyor olacağım. Kişisel etkinlik amacına ulaşmış olacağım. Bakalım bir kilo tuttuk.
E, Kuzey turnası. Bu mesela çok e, denk gelen bir şey. Kuzey turnası hemen böyle bir tane elmas verdi. Hop, teşekkür ederiz. Çok makbule geçti. Bakalım, yok daha. Bir tane de buradan tutalım. Buraya da altın yem atalım. Bu en zaten hızlı, e, sazlı, en hızlı böyle temizlenen bölge. En hızlı süresi doluyor buranın. Hemen böyle bir, bir saate falan, bir saat kırk beş dakika falan herhalde buranın süresi ya da otuz dakika. Daha kısa yani bu ilk başlangıç alanı. Diğer alanlar avlanma noktalarının hazır olmaları daha uzun sürüyor. Evet, kişisel etkinlik amacımız sazan yakaladık. Mesela bakın bunda da gördünüz mü? Dünya şey etkinlik e, sürecinde açılan balıklardan birini yakaladık. Yani sazanı böyle. İyi oldu. Güzel oldu. Şuradan yemlerimizi hazırlamışım ben buraya. Şurayı şöyle yapıyorum. Üretiyorum. Malzeme kutusu dolu olabilir. Buraya önüne yığıyorum ben. Burada aslında birkaç alanımız daha açık olsa böyle tutardık. Şurası on üç kilo ya. Mesela burayı on üç kilo yapmışız. Ee, daha dünya etkinliği kapsamına dahil olamadık. Buraya on beş yaptığımızda iki kilo daha balık tutmuş olsaydık dünya etkinliğine dahil olmuş olur ve oradan gelecek olan elması da almış olurduk. Hemen diğer şeylerime geçeceğim şimdi. Şuradaki ödüllerimi toplayayım görmüşken, yoksa unutuyorum bunları. Alayım hemen. Tamam, çarkıfeleğimizi çevirdik mi? Çevirdik herhalde. Şöyle diğer hesaplarıma bakalım. Şuna bakalım daha doğrusu. Başka hesap kalmadı zaten. Diğerinde balık bölgesi açık değil. Hemen buna bakıyorum. Bunun da balık bölgesindeki yemlenme, yemle şey tutma kısmına bayağı güveniyorum. Çünkü burada da çok fazla yemle tutulmamış diye tahmin ediyorum. Burayı da böyle açık yerleri var. Hemen elimde olan yemlerle tutacağım bakalım. Buradan da elmas çıkacaktır diye düşünüyorum. on dört tane, on dört tane elmasımız var şu an. Birazdan göreceğiz kaç tane olacak. Yani yeni bir şeyler gelir diye umuyorum. Umarım gelir. <laughs> Umarım böyle şaşırtmazsın beni. Böyle büyük balıklarla şaşırmayı daha çok tercih ederim. Çok iyiydi ya. Çok iyi. Çok iyi. Müthişti, müthiş. Yani daha büyüğünü yakalayan kesin vardır da. Ay, çok şaşırdım yani, hiç o kadar büyük balık <laughs> beklemiyordum. Çok iyi oldu. Hala şeyin, olayın böyle heyecanını, tazeliği koruyor. Evet, hemen şunu da yakalayayım. Kaçma, kaçma, ne olur kaçma. Kuzey turnası. Bunlara en son bakacağım. Hangisi açıldı, hangisi açılmadı çok bilmiyorum. Emin değilim yani. Bu bir dakika, moru şuralarda bir yerde kullanalım. Çünkü ha, fazla varmış zaten. Ee, bu arka taraflarda özellikle daha fazla renkli yem kullanınca daha iyi şey, balıklar geliyor diye tahmin ediyorum. Bunu şöyle şöyle yapınca mı acaba hızlı geliyor? Yani nasıl? Bunun şeyi nedir? Bazı arkadaşlarım videosunda görüyorum sürekli öyle yapıyorlar. Öyle yapınca daha mı hızlı tutuluyor?
Tam ayırt edemiyorum ama umarım öyledir. Yer açık olmasına gerek yok zaten. Yeteri kadar yerimiz var burada. Onun için iyi oluyor. Burada ördeklerimizi attığımızda, ördek ağları attığımızda ya da istakoz ağları attığımızda çok iyi oluyor. Tuzaklar attığımızda. Fazla fazla yer açık olması. Kişisel etkinlik amacına ulaştık. yirmi kilo tutmuşuz. Mesela bakın burada daha fazla geldi. Şu yeni açıldı muhtemelen. Orada yıldızlı gözüktüğünde yeni açıldığını gösteriyor diye biliyorum. Hemen bakacağım birazdan balıkçılık kitabından. Şurada bir iki, iki yerimiz daha kaldı. Hemen onları da yakalayalım ve bakalım kaç tane elmas alacağız. Alabilecek miyiz? Umarım böyle elmaslarımız gelmiştir. Kaçma, sakın kaçma. Sakın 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 sakın. Mesela böyle yapıyorum, şu an bir işe yaramıyor. Bu tarafa doğru mu yapmam gerekiyor? Böyle mi yapmam gerekiyor yani? Nedir bunun işi? Vay. Bakın bu mesela on bir kilo falan geldi yani. Ama yine de balıkçılık etkinliğine gel-, açılan, gelen yeni bir balık türünü açmış olduk. Bu çok iyi onun için. Balıkçılık etkinlikleri ben seviyorum. Güzel. <laughs> Güzel bir etkinlik. Şey, sulama etkinliği mesela olduğunda çok fazla hani böyle sulamada etkinlik amaçları, kişisel etkinlik hedefleri falan daha uzun oluyor, böyle daha fazla oluyor. Bunda sanki daha kolay. Bir de kendi başına halledebileceğin bir şey. Diğer türlü başkasına rica etmek zorunda kalıyorsun ya da ek hesapların varsa öyle desteklemen gerekiyor hani sulama için. Ama yoksa birilerinden rica etmek, birileriyle şey yapman gerekiyor, anlaşman gerekiyor. Buradan da dört elmas aldık. Bakalım başka pıt pıt oynayan var mıymış böyle? Göremedim. Buna bakalım. Evet, bakın burada da var. Bir elmas. En küçük kilosunu tutarak elmas kazandık. Buradan da en düşük kilosunu kazanarak kazanmış olduk. Burada altın seviyesinde kazanmışız. Bakalım. Başka, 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 başka. Başka bir de sona bakmadık. Sona doğru gittik mi biz ya? Bunun sonuna doğru. Bakayım. Aa, bitmiş bu kadar. yirmi dört oldu. on tane elmas kazanmışız. on dört elmaslı sanırım ya da on yedi miydi? Öyle bir şeydi ama kazanmışız. İyi bir şey bu. Çok iyi bir şey. Hemen şuradan ördek tüylerimizi de alalım. Evimize dönelim ve videomuzu burada, burada değil, kendi çiftliğime gitmek istiyorum. Kendi evimde kapatmak istiyorum. Kendi evimde, kendi köyümde. Burası benim evim. <laughs> Canım evim ya. Çok seviyorum burayı. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.